Bir zamanlar üç kızı olan bir padişah yaşarmış. Günün birinde bir seyahate çıkmaya hazırlanırken üç kızını yanına çağırarak en sevdiği atını elleriyle beslemelerini istemiş onlardan. Diğer her şeyi ihmal etseler bile bunu ihmal etmemelilermiş. Padişah atını öyle çok seviyormuş ki bir yabancının ona yaklaşmasına bile tahammülü yokmuş. Padişah kızlarına bu nasihati verdikten sonra yola çıkmış. En büyük kızı hayvana yem vermek üzere ahıra girmiş ama at onu yanına yakıştırmamış. Bunun üzerine yemi ortanca kız götürmüş. At ona da aynı şekilde davranmış. Kızların en küçüğü yemi götürdüğünde ise hayvan hiç kıpırdamadan kızın onu beslemesine izin vermiş. Küçük kız ablalarının yanına döndüğünde ablalar kardeşlerinin atla alakadar olabilmesinden memnun olmuş. Kendileri bir daha bu zahmete girmemişler. Padişah eve döndüğünde ilk işi kızlarının atıyla ilgilenip ilgilenmediğini sormak olmuş. Büyük kızları, "Bizi yanına bile yaklaştırmadı," demişler. "Onunla küçük kardeşimiz ilgilendi." Padişah çok geçmeden en küçük kızını atıyla, diğer kızlarını da Şeyhülislam'ın ve vezirin oğullarıyla evlendireceğini duyurmuş. 40 gün 40 gece süren büyük bir şölenle üç kızın evliliği kutlanmış. Küçük kardeş ahıra dönerken iki abla da görkemli bir sarayda yaşamaya başlamış. Küçük kardeş gündüzleri kocası olan atla birlikte ev diye bir ahırda yaşarmış. Ancak gece oldu mu ahır bir gül bahçesine, at kocası ise yakışıklı bir kahramana dönüşüyormuş. Kendi dünyalarında böyle yaşayıp gidiyorlarmış ve bu sırlarını ikisinden başka kimse bilmiyormuş. Gündüzleri olabildiğince iyi zaman geçiriyorlarmış. Geceler ise sabırsız arzularının zamanıymış. Padişah bir gün sarayda bir yarışma tertip etmiş. Nice yiğit savaşçı müsabakalara ismini yazdırmış ama kimse padişahın büyük kızlarının kocaları gibi cesurca dövüşemiyormuş. İki abla, "Şuraya bak," diyorlarmış ahırda yaşayan kardeşlerine. "Şuraya bak, kocalarımız diğer savaşçıları nasıl da deviriyorlar mızraklarıyla. İkisi de aslanlar gibi. Ya senin at kocan nerede?"
Karısından bunu öğrenen at koca titreyerek bir insana dönüşmüş. Bir atın tepesine atlamış ve karısına ne olursa olsun onu ele vermemesini söyleyerek musabakalara katılmış. Karşısına çıkan herkesi tek bir mızrak darbesiyle geçmiş. Bacaklarını atların üzerinden devirmiş ve sanki oradan hiç ayrılmamış gibi birden ahıra dönmüş. Ertesi gün musabakalar başladığında iki abla küçük kardeşleriyle yine dalga geçmiş. Bilinmeyen kahraman yeniden ortaya çıkmış. Herkesi yenmiş ve ortadan kaybolmuş. Üçüncü gün at koca karısına şöyle demiş. Günün birinde başın dara düşerse, yardıma ihtiyacın olursa sana vereceğim bu 3 saç telini yak. Nerede olursan ol yardımına geleceğim. Sonra da yeniden musabakalara katılarak bacanaklarını alt etmiş. Herkes bu yetenekli kahramana hayranlıkla bakıyormuş. İki abla da öyle. Yine kardeşlerine dönüp, "Şu hünerli yiğitlere bak, senin o pis at kocana benzemez bunlar," demişler. Kız hiçbir şey söylemeden öylece durmaya daha fazla dayanamayarak o yakışıklı kahramanın kocasından başkası olmadığını söylemiş ablalarına. Ancak tam adamı gösterecekken adam sanki hiç var olmamış gibi ortadan kaybolmuş. O an aklı başına gelmiş. Kocasının ona sırlarını ifşa etmemesini tembihlediğini hatırlayarak telaşla ahıra koşmuş. Ama boşuna. Kocası ne at olarak ne insan olarak çıkıp gelmiş. Gece olduğunda ahır gül bahçesine de dönmemiş. "Eyvah! Kocama ihanet ettim, onun kalbini kırdım," diye ağlamış kız. Ne büyük bir yanlış yaptım. Bütün gece gözünü kırpmamış. Sabaha kadar ağlamış. Kızıl şafak sökerken padişah babasına giderek at kocasının kaybolduğunu söylemiş ve babasından gerekirse dünyanın öbür ucuna gidip onu bulmak için izin istemiş. Babası boş yere onu vazgeçirmeye, kocasının muhtemelen ecinlilerden olduğunu, onu bulmanın imkansızlığını anlatmaya çalışmış ama kızını kararından döndürememiş. Ona izin vermekten başka ne gelirmiş ki elden?
Genç kız büyük bir arzuyla yola koyulmuş. Narin bedeni yorgun düşene dek hiç durmadan yürümüş. Nihayet yüce bir dağın eteğinde bitkin düşerek çöküp kalmış. O an aklına 3 saç teli gelmiş. Hemen çıkarıp tellerden birini tutuşturmuş. O saat kocasının kollarında bulmuş kendini. İkisi de mutluluktan konuşamayacak durumdalarmış. "Sana sırrımı kimseye söyleme demedim mi?" demiş genç adam kederle. "Cadı anam seni görürse hiç durmaz, parça parça eder. Bu dağda yaşarız biz. Birazdan burada olur. Seni görürse vay haline." Sultanın zavallı kızı çok korkmuş ve onu bulmak için katlandığı onca sıkıntıdan sonra kocasını yeniden kaybedeceğini düşünerek ağlamaya başlamış. Cin çocuk karısının acısını görünce derinden etkilenmiş. Onu bir dokunuşla elmaya dönüştürerek rafın üzerine bırakmış. Oğlanın cadı anası dağın tepesinden telaşla aşağı inerek insan eti kokusu aldığını, bu kokunun ağzını sulandırdığını söylemiş. Oğlu ise boş yere anasını oralarda insan olmadığına ikna etmeye çalışmış. Kadın oğluna inanmamış. "Eğer saldırmayacağına yumurta üzerine yemin edersen sana ne sakladığımı gösteririm," demiş oğlu. Cadı kadın yemin edince oğlan elmaya hafifçe dokunmuş ve elma güzel bir kıza dönüşmüş. "İşte karım," demiş adam annesine. İhtiyar kadın tek söz etmemiş. Olan olmuş, olmuşa çare yokmuş. Gelinime birkaç iş veririm diye düşünmüş. Genç çift birkaç gün huzur ve mutluluk içinde yaşamışlar. Ancak cadı kadın harekete geçmek için oğlunun evden ayrılmasını bekliyormuş. Sonunda bir gün genç adamın dışarıda bir işi çıkmış. Adam kapıdan dışarı adımını atar atmaz cadı kadın genç kıza "Süpür ve süpürme" diyerek dışarı çıkmış ve akşama kadar dönmemiş. Genç kız tekrar tekrar düşünmüş. Ne yapmam gerek şimdi? Süpür ve süpürme derken ne demek istedi? Sonra aklına saç telleri gelmiş. İkinci saç telini de yakmış. Karşısında birden kocası belirmiş ve ona ne olduğunu sormuş. Genç kız kocasına annesinin emrini söylemiş. Süpür ve süpürme. Kocası annesinin kızdan odayı süpürmesini ama girişi süpürmemesini istediğini söylemiş.
Kız da kocasının dediği gibi yapmış. Akşam cadı kadın eve geldiğinde gelinine verdiği görevi yerine getirip getirmediğini sormuş. "Evet anneciğim," diye yanıtlamış kız. "Süpürdüm ve süpürmedim." "Seni yalancı seni," diye haykırmış ihtiyar cadı. "Bunu sen akıl edemezsin. Kesin oğlum söylemiştir sana." Ertesi sabah cadı kalktığında genç kıza 3 tas vererek hepsini gözyaşlarıyla doldurmasını söylemiş. Cadı evden çıkar çıkmaz genç kız tasları önüne koyup ağlamaya başlamış ama onun gözünden akan birkaç damla yaş bu tasları nasıl doldursun ki? Hemen çıkarıp 3. saç telini yakmış. Kocası bir kez daha karşısındaymış. Genç kıza 3 tası da suyla doldurup sonra her birine bir tutam tuz atmasını söylemiş. Kız da aynen öyle yapmış. İhtiyar cadı akşam eve geldiğinde kıza ne yaptığını sormuş. Genç kız da ona gözyaşlarıyla dolu 3 tası göstermiş. "Seni kurnaz seni," diye haykırmış kadın yine. "Bu senin işin değil ama ben sana da oğluma da gösteririm." Ertesi sabah ihtiyar cadı genç kıza bir iş daha vermiş. Ancak annesinin karısına yükleneceği sezen genç adam, annesi çıkar çıkmaz eve karısının yanına gelmiş. Zavallı kız artık 3. teli de yakmış olduğundan verilen görevle başa çıkmak için bir başına uğraşıyormuş ve bir çıkış yolu bulamıyormuş. "Artık kaçmaktan başka yapacak bir şey yok," demiş kocası. "Çünkü annem senin başına bir iş gelene kadar durmayacak." Sonra karısını alarak yollara düşmüş. Akşam ihtiyar cadı eve geldiğinde ne oğlu ne karısı ortadaymış. "Kaçmışlar alçaklar," diye haykırmış tehditkar bir sesle. Sonra yine bir cadı olan kız kardeşini arayarak oğluyla gelininin peşine düşmesini istemiş. Kadın bir testiye atlayarak bir yılanı kamçı gibi kullanmaya başlamış ve genç çiftin artına düşmüş. Teyzesinin peşlerinde olduğunu gören cin çocuk, karısına bir hamama, kendisini ise hamamın kapısında bekleyen bir adama döndürmüş. Cadı testisinden atlayıp hamamcıya doğru ilerlemiş ve buradan genç bir kızla oğlanın geçip geçmediğini sormuş.
Genç adam, "Ben yalnız hamamı ısıtırım," demiş. "İçeride kimse yok. İnanmazsan gir de bak." Cadı, "Böyle bir adamla konuşmanın anlamı yok," diye düşünerek yeniden testisine atlayıp uçmaya başlamış. Ablasına da onları bulamadığını söylemiş. Ablası da onlara yolda birileriyle konuşup konuşmadığını sormuş. Kardeşi, "Evet," diye yanıtlamış. Yol kenarında bir hamam vardı. Hamamcıya onları sordum ama adam ya ahmaktı ya da sağır. İşe yarar bir şey söylemedi. Ablası da, "Asıl ahmak senmişsin," diye çıkışmış. O adamın oğlun olduğunu anlamadın mı? Hamamınsa gelinim olduğunu. Sonra hemen diğer kardeşine haber göndermiş ve kaçakların peşine düşmesini söylemiş. Cin çocuk diğer teyzesinin de bir testiyle uçtuğunu görmüş. Karısını bir dokunuşta su kaynağına dönüştürmüş. Kendisi de yanında oturup testiyle su almaya başlamış. Cadı ona yaklaşarak oralardan geçen bir kızla oğlan görüp görmediğini sormuş. "Kaynağın suyunu içmesi pek hoş," diye karşılık vermiş çocuk boş bakışlarla. "Hep buradan su alırım." Cadı karşısındaki adamın aptal olduğunu düşünerek geri dönmüş ve ablasına kaçakları bulamadığını söylemiş. Ablası yine yolda birileriyle karşılaşıp karşılaşmadığını sormuş. "Karşılaştım aslında," demiş kardeşi. "Yarım akıllının teki kaynaktan su alıyordu. Ağzından tek bir mantıklı laf çıkmadı." "O yarım akıllı dediğin benim oğlum. Kaynak dediğinse karısıydı. Çok bilmiş kardeşim benim," diye cırlanmış cadı. Anlaşılan iş başa düştü. Böyle dedikten sonra testisine atlayıp kamçı niyetine bir yılanı kaptığı gibi yola düşmüş. Bu arada genç adam yine arkasına bakıp annesinin peşlerinde olduğunu görmüş. Genç kıza dokunarak onu bir ağaca dönüştürmüş. Kendi de bir yılan olup ağacın gövdesine dolanmış. Cadı kadın onları tanımış ve ağacı söküp parça parça etmek için öfkeyle ağaca doğru ilerlemiş. Ancak o esnada ağaca sarılmış olan yılanı görünce kendi oğlunu da öldürmekten korkmuş. "Oğlum, yavrum, bana kızın serçe parmağını ver hiç değilse. Ben de sizi rahat bırakayım," demiş oğluna.
Oğlan başka türlü annesinden kurtulamayacaklarını, annesinin kızın serçe parmağını yemesi gerektiğini anlayınca kızın parmağını cadıya göstermiş. İhtiyar cadı parmağı mideye indirdiği gibi kendi topraklarına dönmüş. Bunun üzerine genç adam kıza ve kendisine dokunmuş. Yeniden insan şekline bürünmüşler. Sonra da genç kızın babasına, padişaha gitmeye karar vermişler. Tılsımını kaybeden delikanlı bir faniye dönüşmüş. Şeytani yanıysa annesinin ve akrabalarının yanında kalmış. Padişah çocuklarını büyük bir sevinçle karşılayarak onların şerefine bir düğün ziyafeti kurdurmuş. Padişahın ölümünden sonra ülkenin iradesi bu genç çiftin olmuş. Onlar ermiş muradına, biz varalım kerevetine.